Dünyada e, iki bin yirmi bir yılında yirmi iki trilyon dolar ticaret yapıldı. İhracat veya ithalat. Biri aldı, biri sattı. E, bu sene bu yirmi dört trilyona çıktı. iki bin yirmi üçte biraz aşağı e, düşmesi bekleniyor. Şimdi bunun e, sarıyla belirttiğimiz seksen dört yetip makine ve kazanlar olarak adlandırıldığımız, sınıflandırdığımız alan iki buçuk trilyon. Yüzde on birden fazlası makineden oluşuyor. Elektrikli teçhizat ve aksamlar, işte evlerimizde kullandığımız elektrikli aletlerden tutun, bunun içerisinde işte e, jeneratör, elektrik motorları gibi yine makineye ait olan unsurlar var. Onlar da yüzde on beşinden fazlasını oluşturuyor dünya ticaretinde. E, motorlu araç, kara araçları yüzde altı nokta sekizini oluşturuyor ama bunun içinde mesela ta-, traktörler makine sayılıyor, biçerdöverler gibi tarım aletleri var. Onları da e, al topladığımız zaman dünya ticaretinden makinelerin aldığı pay yüzde otuz arkadaşlar. Tüm sektörler birbirinden değerli. Ancak zenginleşecekse, kalkınacaksa e, bunun en önemli unsurlarından biri dinamosu makine endüstrisi. Şimdi Türkiye dünyanın otuzuncu büyük e, e, ihracatçı ülkesi, yirmi üçüncü de ithalatçı ülkesi. Biz e, elli milyar dolara yakın dış ticaret açığı veriyoruz ve Türkiye'nin en temel sorunu biliyorsunuz ekonomide cari açık, dış ticaret açığı vermek. Bunun önemli bir bölümü şüphesiz enerjiden kaynaklanıyor. Enerjide dışa bağlıyız. Ama diğer önemli bir alanı da bu sene on iki milyar doları buldu makineler. Bakın sağdaki tabloya geçtiğimiz zaman e, yine burada A B D dışındaki bütün gelişmiş sanayi ülkeleri makinede ciddi anlamda dış ticaret fazlası verirken <clears throat> Türkiye olarak biz çok hızlı büyüyoruz ama on iki milyar dolar geçen sene dış ticaret açığı verdik. Neden? Hangi sektörü kalkındıracaksa kalkındıralım, tarıma odaklanalım, makine lazım. Turizme odaklanalım, makine lazım. İşte otomotiv sektörünü geliştiriyoruz, onlar da makineler oluyor. Bunları biz imal edemezsek ithal ediyoruz. Dolayısıyla bu bizim sektörü son derece stratejik kılıyor. Performansımız.
Bu da dünya son beş yılda ihracatına e, arttıran e, ülkeleri görüyoruz. Türkiye yirmi altıncı sırada, on milyar dolar üzerinde makine ihracatı yapan otuz iki tane ülke var. Zaten herkes makine imal edemez. Dünyada bu kadar ülke var aşağı yukarı. Bu da bir disiplindir. Yani dünyadaki ülkeleri makine imal edenler ve imal edemeyenler olarak da ikiye ayırmak mümkün. Ee, biz beş yılda yüzde dokuz büyümüşüz her yıl. Yani koşuyoruz. Bu e, beş yılda Almanya yerinde saymış. Ama bakın Almanya e, sadece makinede doksan üç milyar dolar dış ticaret fazlası veriyor. İtalya altmış dört milyar dış ticaret fazlası veriyor. Türkiye İtalya seviyesine gelse Türkiye'nin tüm makroekonomik sorunları çözülmüş oluyor. Cari açık sorunumuz kalmıyor. E, sektörün makro e, verilerini size bu slaytta sadece paylaşacağım. Bizde elli bir bin girişim var. Az önce dedim ya, sanayi sicille kayıtlı firma. Bunların e, yarısından fazlası servis bakım yapan firma. E, yirmi beş bin kadar e, imalat yapan var. Bunların da yüzde yetmişi yirmi sekiz nace diye bir sınıfımız var, faaliyet kodumuz var. dört yüz kırk bin üzerinde e, doğrudan istihdam sağlıyoruz. Sektörün iki bin yirmi bir cirosu kırk iki buçuk milyar dolar ve katma değeri on nokta dört milyar dolar. Şimdi bu ciroya katma değer oranı yüzde yirmi beş gibi bir oran. Bu çok yüksek arkadaşlar. Hani size teknolojik şeyler geliyor mesela. Beyaz eşya, otomotiv, ne bileyim başka ürünlerde katma değer bu kadar yüksek değil. Neden burada da yüksek? Burada çünkü fikri mülkiyet, e, beşeri sermaye, insan faktörü çok önemli. E, tabii ki marka burada da çok önemli. Servis sonrası hizmetler, e, bunu çok daha yukarılara çıkarmak mümkün. Dolayısıyla dediğim gibi e, önemli olan çok ihracat yapmak değil. Şüphesiz önemli ama önemli olan katma değerli ihracat çok yapmak, daha çok üretmek. Peki bizim ürünümüzün değeri nedir? Ee, Türkiye'nin ihracat kilogram değeri bir buçuk dolarlara çıktı. Şu an küresel enflasyonla biraz arttı. Makinede de biz bunu altıdan yedi dolara çıkardık. Oysa bu Almanya'da yirmi üç dolar, Avrupa ortalaması on beş dolar, İsviçre'de kırk dolar. Yani burada da gideceğimiz daha çok yol var. Yani e, ürünlerimizin e, kilogram fiyatını da az önce saydığım unsurlarla beraber yükseltebiliriz.